Sandığı bulamayan Kemal Kılıçdaroğlu'na mı biz oy verip de bu ülkeye getireceğiz? Konya'yı ve Çorum'u devlet yapan, ülke yapan Kemal Kılıçdaroğlu'na mı biz oy verip de bu ülkenin başına getireceğiz? Niye bu adam kazanıyor? Ben AK Partili değilim. Ha reisimi seviyorum. Cumhurbaşkanımı seviyorum.
Oy verdiniz ama.
Tabii canım, ben 21 yıldır oy veriyorum kendisine. Destekliyorum. Niye? Çünkü biliyor musunuz? Ben soğansız yaşayabilirim. Patatessiz yaşayabilirim ama devletsiz yaşayamam. Bayraksız, vatansız yaşayamam. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Benim Kürt, Türk, Laz, Çerkez ayrımcılığı yaparak benim ülkemi bölüp parçalayıp ve o şekilde rahatlıkla yönetmeye çalışan emperyalistler işte bu gençlerin de beynine algı operasyonu yaparak Avrupa'yı şirin göstermeye çalışıyorlar. Avrupa'nın gençleri bugün çökmüş. Uyuşturucunun, alkolün, ahlaksızlığın pençesinde kıvranıp duruyorlar. Benim ülkemin gençlerini de bu hale getirmeye çalışıyorlar. Az önce dedim ki değişim. Ya bakın ben nasıl güvenip de vereyim ki ben değişimi isteyeyim ya? Peki ben soruyorum sana, 20 yıldır yönetiyor. Peki bu ülkenin %52'si niye veriyor? Bu ülkenin %52'si aptal mı? Gerizekalı mı? Manyak mı? Değil. Ama bu ülkenin insanı görüyor bunu ya. Merdivene ters bilen bir insana oy vermiyor. Düne kadar Güneydoğu'da siyanürlü kuyulara biz Kürtlere atan beyaz toroslarla faili meçhul bir şekilde öldürüldüğü dönemin İçişleri Bakanlığı'na Meral Akşener'e oy vermem ben, güvenmem. Niye vereyim kardeşim? Şu anda ekonomik olarak elbette ki ülke darboğazdan geçiyor. Bir pandemi dönemi atlattık. Onunla beraber Ukrayna Savaşı patlak verdi. Onunla beraber 11 tane şehrimizin 14 milyon insanın etkilenmiş olduğu ve bütün ülkenin etkilenmiş olduğu bir büyük bir deprem yaşadık. Kolay değil. Düşündüğün zaman gerçekten az önce konuşan abinin de dediği gibi başka bir hükümet veya başka bir devlet olsaydı veya bu ülkede başka bir iktidar olsaydı emin olun ki bunun altından kalkamazlardı. Çok felaketler olurdu. Düşünün ya, pandemi döneminde herkes bütün emekler maaşını aldı mı? Aldı. Bütün çalışanlar maaşını aldı mı? Aldı. Hastanelerde hizmetler yapıldı mı? Yapıldı. Elbette ki biz isteriz ki daha güzel olsun. Biz bu ülke insanı olarak bunun daha iyisini hak ediyoruz. Daha fazlasını, daha güzelini, daha güzel bir müreffeh bir hayat hak ediyoruz. Ve bunu arzu ediyoruz. Emin olun ki enerjik olarak biz Avrupa'ya bağlıyız. Doğalgaza bağlıyız, elektrikte bağlıyız, petrolde bağlıyız. 100 yıl önce Musul, Kerkük, Yemen, Suriye, Irak toprakları bizim topraklarımızdı. Emperyal güçler şu anda Tayyip Erdoğan'a yapmış oldukları bu tuzakların aynısını Abdülhamit'e de yaptılar. Ve Abdülhamit'i devirip Osmanlı'yı yıktıktan sonra o benim vatan toprağımda çıkan petrollere kondular. Şu anda Suriye'nin hali ortada. Şu anda Irak'ın hali ortada. Şu anda Libya'nın hali ortada. Yemen'in hali ortada. Afganistan'ın hali ortada. Emperyalist güçler demokrasi demokrasi götürüyoruz diye nara atıp da gittikleri ülkelerde işkenceden, zulümden, adaletsizlikten ve o ülkenin yeraltı zenginliklerini sömürmekten başka hiçbir şey yapmadılar. Fransa, İngiltere bugün yıllardır Afrika'yı sömürüyor. Bugün yıllardır Irak'la başlayan, Afganistan'la başlayan, bugün Suriye'yle devam eden Orta Doğu coğrafyasında hem Müslüman analarımıza, bacılarımıza zulüm ve tecavüz ediliyor, hem de onların yeraltı kaynakları, petrolleri ve doğal gazları emperyal güçler tarafından sömürülüyor. O yüzden tabii ki biz isteriz ki şu anki hükümetimiz daha iyisini yapabilsin. Ama emin olun ki yine az önce abim dediği gibi bundan daha iyisini bulmak çok zor.
Değişim olsaydı.
Hemen onu diyeceğim. Değişim diyorsun. Seçimde oy kullanacağız sandığı bulamayan Kemal Kılıçdaroğlu'na biz oy verip de bu ülkeye getireceğiz? Konya'yı ve Çorum'u devlet yapan, ülke yapan Kemal Kılıçdaroğlu'na biz oy verip de bu ülkenin başına getireceğiz? Yürüyen merdivene tersten binip de giden Kemal Kılıçdaroğlu'na biz oy verip de bu ülkeye getireceğiz? Allah aşkına ya. Bugün düşünün ki Birleşmiş Milletler'in parlamentosunda, NATO'nun toplantılarında, G7 zirvelerinde eli cebinde dünya 5'ten büyüktür. Biz varız. Dünyayı siz sömüren 5 ülke, dünyanın geleceği sizin 5 ülkenin dudakları arasında, iki dudağı arasındaki istikbali olan bir durum değildir diyor. Onlara diyor ki hayır, siz artık yeter. Bu kadar bu işkenceyi, bu zulmü yapamazsınız. Düşünün Kemal Kılıçdaroğlu bunu yapabilecek mi? Bunu diyebilecek mi? Bu mümkün mü? Hayır. Öte taraftan yine siz sormadan ben söyleyeyim. Suriyeliler, Afganistanlar diyorlar. Ben de isterim ki hatta onlar kendileri de ister ki buraya gelmemek veya kendi vatanlarında, kendi ülkelerinde yaşamak isterler. Kim ister ki kendi vatanını, cennet vatanını, ülkesini, toprağını terk edip de gidip de başka bir yerde esaret altında yaşamak? Kim bunu ister? Kimse istemez. Bugün aynı zihniyet şunu yapıyor. Araplar gelsin, Araplar gelsin, Araplar, Araplar. Arap tabelasını indiriyorlar. Tunç Soyer, Tanju Özcan. Ben de onlara soruyorum. Diyorum ki bu ırkçılığı, bu faşistliği bırakın. Siz cesaretiniz varsa Carrefour'un, Migros'un, McDonald's'ın ve İngiliz tabelalarını indirin. Niye indirmiyorsunuz? Artı siz düne kadar Kürtlere aynı zulüm yapmadınız mı? Ahmet Kaya Arap mıydı ki Ahmet Kaya'yı çatal bıçak kaşıkla sürgün ettiniz? Yılmaz Güney Arap mıydı ki çatal bıçak kaşıkla sürgün ettiniz? Nazım Hikmet Arap mıydı ki bu ülkede çatal bıçak kaşıkla sürgün ettiniz? Şivan Perver Arap mıydı ki bu ülkede siz Kürtçe türkü söylediği için biz Kürtlere bu yaptığınız bu zulmün aynısını bugün Araplara yapmaya çalışıyorsunuz? Şivan Perver'i sürgün ettiniz. 40 yıldır kendi vatanına, kendi ülkesine, kendi toprağına hasret bir şekilde elin gavur memleketinde hayatını sürdürüyor. Yalan mı? Evet, bu faşistliği, bu ırkçılığı bırakın artık. Yeryüzü Allah'ın toprağıdır. Yeryüzü Allah'ındır. Allah'ın arzında Allah'ın hükmüne karşı asi olamazsın. Onların da başına bu olay geldi, geldiler bu ülkeye. Biz ümmeti Muhammed olarak onlara kucak açmamız lazım. Ensar ve muhacir görevini yapmamız lazım. Ama ne yazık ki Kemalist zihniyet, ırkçı faşist zihniyet dün Kürtlere, biz Kürtlere yapmış olduğu zulmün, ırkçılığın, faşizmin aynısını bugün Arap ve Afganistanlar üzerinde yapmaya çalışıyor. Algı operasyonu yapıyorlar. Madem cesaretiniz varsa bak bir sürü İngiliz tabelaları var. İndirin onları. Niye indirmiyorsunuz? Niye İngilizlere bu tepkiyi koymuyorsunuz? Gidin İzmir'de bir sürü Yunan tabelaları var. Niye indirmiyorsunuz? Yoksa atalarınız mı sizin? Yoksa dedeleriniz mi sizin? Biz diyoruz monşerler, liboşlar, nonoşlar, totoşlar ve keledoşlar. Siz Boğaziçi'li monşerleri, siz emperyalistlerin uşaklığını yapan zihniyet. Bu ülkede artık bu algı operasyonlarından vazgeçin. Bu ülkeyi böldüremeyeceksiniz. Bölemeyeceksiniz. Böldürtmeyeceğiz size. Bu vatanı bölemeyeceksiniz. Bu devleti yıkamayacaksınız. Bu ülkeme alçak sömürgeci İngiliz ve Fransızların kirli postallarını bir daha sokturmayacağız. Bizim içimizde sütçü imamlarımız, Şeyh Saidlerimiz, Allah'a hamdolsun bitmez. Şeyh Said dedim. Dün aynı zihniyet Şeyh Said'i siz idam ettiniz. Tunceli'yi bombaladınız ve Tunceli'deki Alevi canlarımızı, kardeşlerimizin içerisinde Seyit Rıza'yı ve oğlunu idam ettiniz. Onlar da mı Arap'tı? Onlar da mı Afganistanlıydı? Yok. Bırakın bu ırkçılığı. Bırakın bu faşizmi. Em kurmancın, ez kurmancım, ez kurmanca reşim, ez kurmanca ne belekim, ez kurmanca bey namus nema. Ben Kürdüm. Ana dilim Kürttür. Selahaddin Eyyubi'nin, Ahmet-i Haniye'nin Fakiri Teylan dilini konuşan bir Kürdüm. Bana terörist muamelesi yapamazsınız. Araplara yaptığınız bu düşmanlığı, biz Kürtlere yaptığınız bu düşmanlığı yapamazsınız. Yeter artık. Vazgeçin emperyalizmin uşaklığını yapmaktan.
Fark ediyorsanız gençler hep şikayetçi.
Evet.
Bu ekonomi sıkıntılardan ve gençler biz geçinemiyoruz diyorlar. Farkındaysanız asgari ücret 11.400 lira abi.
Hemen sana hemen bak onu hemen söyleyeyim. Bak ben
Dedi ki biz dedik ki eğer bir değişim olursa belki daha iyi olur. Siz dediniz ki değişim olsaydı daha kötü olurdu diyorsunuz ama gençler fark ediyorsanız hep şikayetçi.
hemen onu söyleyeyim bak. Niye bu adam kazanıyor? Ben AK Partili değilim. Ha reisimi seviyorum. Cumhurbaşkanımı seviyorum.
Oy verdiniz ama.
Tabii canım, ben 21 yıldır oy veriyorum kendisine. Destekliyorum. Niye? Çünkü biliyor musunuz? Ben soğansız yaşayabilirim. Patatessiz yaşayabilirim ama devletsiz yaşayamam. Bayraksız, vatansız yaşayamam. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Benim Kürt, Türk, Laz, Çerkez ayrımcılığı yaparak benim ülkemi bölüp parçalayıp ve o şekilde rahatlıkla yönetmeye çalışan emperyalistler işte bu gençlerin de beynine algı operasyonu yaparak Avrupa'yı şirin göstermeye çalışıyorlar. Avrupa'nın gençleri bugün çökmüş. Uyuşturucunun, alkolün, ahlaksızlığın pençesinde kıvranıp duruyorlar. Benim ülkemin gençlerini de bu hale getirmeye çalışıyorlar. Emin olun ki az önce dedim ki değişim. Ya bakın ben nasıl güvenip de vereyim ki ben değişimi isteyeyim ya? Peki ben soruyorum sana, 20 yıldır yönetiyor. Peki bu ülkenin %52'si niye veriyor? Bu ülkenin %52'si aptal mı? Gerizekalı mı? Manyak mı? Değil. Ama bu ülkenin insanı görüyor bunu ya. Merdivene ters bilen bir insana oy vermiyor. Düne kadar Güneydoğu'da siyanürlü kuyulara biz Kürtlere atan, ki onun İçişleri Bakanlığı yaptığı dönemde Kürtlerin siyanürlü kuyulara atıldığı, beyaz toroslarla faili meçhul bir şekilde öldürüldüğü dönemin İçişleri Bakanlığı'na Meral Akşener'e oy vermem, ben güvenmem. Niye vereyim kardeşim? Ben Kürtlerin yaptığı, biz Kürtlerin yaşadığı bu zulmü biz unutmamışız. Unutmayacağız biz. O yüzden biz değişimden yana olmadık. Bu halk vermiyorsa demek ki bu halk feraset sahibi. Bu halk gerçeği görüyor. Benim açlığım, benim yokluğum tamam doğru ama ülkemin de bölünmesine göz diken emperyal güçler burada biz parçalı muhalefeti bir araya getirip de Tayyip Erdoğan'a deviriyoruz diyorlarsa ben hemen düşünürüm. Hemen %52 burada düşünüyor. Ha demek ki burada bir oyun var. Benim ülkeme bir tezgah kuruluyor. Afganistan gibi, Suriye gibi, Libya gibi. Libya'nın lideri Muammer Kaddafi'ye yaptılar. Bak şimdi biz Libya ne halde? Hani diktatör diyorlardı. Saddam Hüseyin'e diktatör diyorlardı. Gitti bak Irak ne halde? Her gün bombalar patlıyor. Yazık günah değil mi ya? Elbette ha ben asgari ücrete söyleyeyim. Evet, emekli maaşları yetmiyor. Bugün ben doğruyu konuşurum. Adaletli konuşurum. Bir milletvekili 2 yıl milletvekili yapıyor. 60-70 milyar eski payla, şimdiki payla 60-70 bin lira emekli milletvekili maaşı alıyor. Bir de milletvekili devam ediyorsa 70-80 bin lira da oradan alıyor. 140 bin lira. Ben o milletvekiline soruyorum kardeşim. Gel benim aldığım 7,5 milyar emekli maaşıyla sen geçin, ben de senin yerine geçeyim. Bir roller değişsin. Acaba hoşuna gider mi? Hayır. Senin meclis lokantasında 100 liraya karnını tıka basa doyuruyorsun. Ben 100 liraya burada bir sandviç yemiyorum kardeşim. Ha o zaman şunu söyleyeyim. Sistem bozuk. Sistemi sorgulamamız lazım. Sistem bozuk. Laik sistem işte bu hale getiriyor. Kim o koltuğa oturduğu zaman aynı şey devam edecek. Yani bugün CHP de gelse, MHP de gelse, HDP de gelse oraya geçtiği zaman aynısı devam edecek. O zaman sistem değişecek. Sistem ne olacak? Allah'ın arzında Allah'ın hükümleri hakim olacaktır. Bugün adalet sistemi eğer İslam üzerine olsaydı bugün bu esnaf dükkanı akşam kapatırken 10 tane kamera koyuyor. 10 tane alarm koyuyor. Burada polis bekliyor. Yakalıyor polis. Hırsızı götürüyor. Daha polis bir kapıdan çıkmadan diğer kapıda hırsız çıkıyor. Niye?
Çünkü adalet yok. Adamlar beşeri kanunlarla yönetiyor bizi. Ama Allah'ın kanunu olsa hırsızlık yapan adamın kolunu kes, elini kes, İslam'ın hükmünü uygula. Bak göreyim senin. Bir daha bir tanesi cesaretle bu haltı yiyebilir mi? Yok kardeşim. Hırsızlık yapana ceza verilmiyorsa ve ödül olarak hemen polisten önce çıkıp gidiyorsa bu ülkede bir sistem sorgulaması yapılması lazım. 9 aylık kafalarıyla İsviçre'nin, Almanya'nın, İngiltere'nin kanunları bu ülkeye dayatılıyorsa ve bu ülkede huzur olmaz. O genç tabii ki bugün Almanya'ya gitmeyi ister. Avrupa'ya gitmeyi ister. Yalan mı? Ama bizi Allah yarattı. Öldüğümüz zaman biz laiklikle sorgulanmayacağız. Susar mısın? Bak gel burada konuş. Abi susar mısın? İntizamı bozma. Sen işine gelmiyor. Düzgün değil. Abi susar mısın? Ben muhatap değilim seninle. Ben de diyorum ki Allah bizi yarattı. Bu dünya kainatı Allah bize verdi. Soruyorum size. Bu ağzı Allah verdi yemek için. Hastane köşelerine gidin. Ağzından kanser çıkan yemek yeme insanları düşünün. İbret alın. Affedersin, defi hacet yapmak için tuvalete gidiyorsun. WC'ye gidiyorsun. Sağlık sorunun var, çıkamıyorsun. Allah ona yarattığı sana da verebilir. Hadi git laiklikle onu çöz bakayım. Engelli ol. Yapamazsın. Allah'ın kanunları geçerli olacak ki o zaman bugün herkes huzurlu yaşayabilsin. Herkes müreffeh olabilsin. Ama Allah'ın kanunları yok. 9 aylık kafalarıyla yaptıkları kanunlarla insanları yönetmeye çalışıyorlar. 100 yılda geçse, 10 yılda bir anayasa değişse de asla huzur bulamayız. Estağfirullah ve mekeru ve mekerallahu vallahu hayrul makirin. En büyük tuzak kuran Allah'tır. Ondan daha büyük tuzak kuran yoktur. Benim ülkeme tuzak kuruluyor. Benim ülkeme bölüp parçalamak için tezgah kuruluyor emperyal güçler tarafından. Ben de diyorum ki biz Müslüman Kürtler, Lazlar, Çerkezler, Araplar, Boşnaklar, Romanlar hepimiz bir kardeşiz. Estağfirullah. Festa'zimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ve la teferraku, tefrikaya düşmeyin. Ben 54 yaşındayım. 1980 darbesinden önce ben kendim gördüm. Abi sağ sol çatışması çıkartmışlar. Deniz Gezmiş'in ne suçu vardı idama gitti? Mahir Çayan'ın ne suçu vardı idama gitti? Ülkücü genç kardeşimiz Mustafa Pehlivanoğlu'nun ne suçu vardı idama gitti? Emperyal güçlerin bizim içimize soktuğu bir silahla önce solcunun elinde sonra sağcının eline verip birimini öldürtüyorlardı.